Evet. Mutluluk. <laughs> Pek de iç açıcı değil ha. Anlamışsınızdır ses tonumdan ya da yaşayarak. <laughs> Düşünemiyorum aslında. Hayalini bile kuramadığım bir şey mutluluk. Lanet olası. Neden mi? Ne zaman elimi uzatsam sırtımdan kamçılandım ben be. Ne zaman umut etsem kimsesizlik vurdu içimi. <laughs> Ne zaman peşine çağırsa gittiğimde yalnız başıma kilitledi karanlık odalara beni. <laughs> Ama güçlüyüm. Evet, mutsuzum ama güçlüyüm. Size göre güçlü, kendimce sefil. Hep içimde yaşadım seni, komik değil mi? <laughs> Komik evet. Sen yokken varmış gibi davranıp seninle yaşamak. Delilik belki de. Ama sen ne bilirsin ki duyguların içinde kendinle baş başa yaşamayı? Nereden bilebilirsin? Ben içimde gelişinden gidişine kadar, hatta gittikten sonrasını bile biriktirdim kendi içimde bir kumbara gibi. Bekledim seni, ihtiyarlamış, torunsuz, çocuksuz bir dede gibi. Tek başıma. Lanet olası, hala kulağımda çınlanıyor beni arayıp o sevdiğin çocuğu anlatışın. Adalet mi diye ne kadar yırtınsam da yaşamam gereken, çekmem gereken acılar hediye oldu senden bana. Artık mutlu etmek için mutsuzluğu seçtim kendimce. Şimdi kendime ne kadar yumruklasam da çözemeyeceğim, kilidini kıramayacağım bir düğüm oluşmuş yüreğimde. Burukluk, belki de ufacık sesini duyduğumda değişir olabilecek bir kırgınlık. Her neyse, elveda. Elveda.